Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün e, sosyal medya AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, AK Parti'nin yirminci kuruluş yıl dönümü etkinliklerinin son günlerde yaşanan afetler sebebiyle ertelendiğini duyurdu.
on dört Ağustos partimizin kuruluş yıl dönümü olan e, ve bu güne özel hemşehrilerimizle ve teşkilatlarımızla bir araya gelmeyi planladığımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla, canlı yayın katılımıyla e, tüm Türkiye'de ve ülkede teşkilatlar olarak e, yirmincisini kutlayacağımız kuruluş yıl dönümümüzün etkinliklerini ve doğal olarak danışma meclisimizi iptal etme kararını Sayın Cumhurbaşkanım aldı. Çünkü bölgemizde yaşanan e, doğal afetler sebebiyle e, böyle bir organizasyonu yapmaktansa orada e, yaraları sarmak adına hemşerilerimizin, kardeşlerimizin yanında olmanın daha doğru olacağını bizlere tebliğ etti.
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla bütün illerde eş zamanlı olarak yapılacak kuruluş yıl dönümü ve danışma meclisinin yapılmayacağını söyledi. Ülkemizde yaşanan orman yangınları ve sel felaketinin derinden üzdüğünü belirtti.
E, tabii bölgemizde e, yaşanan, önce e, Karadeniz'de yaşanan sel felaketleri, ardından Ege'de ve Akdeniz'de yaşanan orman yangınları, yine dün e, içimizi burkan görüntülerle hep beraber izlediğimiz, şahit olduğumuz özellikle Batı Karadeniz'de yaşanan, yine, yine onun da özelinde hemen komşu ilimiz Kastamonu'da yaşanan sel felaketi e, bizleri derinden üzmüştür.
Güner, AK Parti milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü'nün de afet bölgesinde vatandaşlara destek olduğunu dile getirdi.
Hangi konuda ne eksikleri ya da bizim fayda ya da katkı sağlayabileceğimiz ne varsa bu konuda istişare içindeyiz. Şu an milletvekillerimiz bölgedeler. Ee, Arzu Hanım ve Fehmi Bey e, şu an teşkilatlarımızla beraber e, Kastamonu'da e, hemşerilerimize e, destek olmak için, onlara ihtiyaç ya da e, eksiklerini tamamlayabilmek adına, yaralarını sarmak adına hükümet eliyle, e, çünkü biz biliyoruz elimize kıymık kaçsa bütün e, yani bir teşkilat mensubumuzun eline kıymık kaçsa ya da herhangi bir yerde böyle bir felaket başımıza gelse bütün Türkiye olarak, sadece AK Parti olarak değil, bu millet olarak bizim en önemli olgularımızdan biridir. E, devlet olarak da buna sahip çıktığımız ya da çıkmak zorunda olduğumuz ya da çıkmalıyız dediğimiz bir dönemden geçtiğimizin farkındayız. E, şu an e, muhalefetiyle, iktidarıyla bütün e, milletvekilleri, bölge milletvekilleri oradalar. E, İnşallah Rabbim beterinden korusun diyorum.